Merhabalar arkadaşlar, ben Ece. Bu arada fazla bağırmayalım. Çünkü saat geç olabilir. Bunu sabah mı yayınlasam şimdi mi? Şimdi lan. Umarım kapak fotoğrafını da silmemişimdir. Yoksa yenisini yapmak zorunda kalırım. Hadi. Ne oluyor lan? Lan ha tamam. Hadi bakalım. Burada işte böyle şeyler falan var. Bu arada takımımız var. Ya biz oha yani konuşmuşlar. Ne konuşmuşlar. Bizim takımda tüm yok T R K. Türkiye'nin kısaltması Y. T R K. Kısa adı da bu. Katılabilirsiniz. Bana ne konuşmalarından ya. Abi bu. Benim konuşuyor. Tamam ya. Bana ne? Sude Sude bir, birisi gel demiş Berat. Neyse. Ben çıkayım lan. Yazayım hemen. Şulanın tanrısı. Çıkıyorum ben. Neden paylaşıyorum? Ulan. Hadi. Çıkıyor. Ama bakın işte böyle oluyor ya. Sinirim bozuluyor. Nasıl çıkabiliyoruz? Neyse bana ne. Oha yani. Çok zaman harcadım. Neyse uzatmayalım, oyuna girelim. Hadi bakalım oyun kralı varsa kim? Oğlum ben ustayım bu oyunda ya. Biriniz bana istek atsın. Bu oyunda kafa topu ikide. İşte onu takıma alarak V S yapacak.
Gelsin. Hop. İkile ağlama. Ağlama lan. Hop. Ya şansa. Ah yine oldu. Hani görünmez yaptı topu. Ben ben kendim Bederini mahmara. Ben bir kere kullanıyorsam ben de kullanacağım. Arkadaşlar takımı dağıtalım mı? Eğer bu videoya on dokuz like gelirse ben kendi olduğu, kendi olduğu takımı şey yapacağım, dağıtacağım yani. Böyle bir saçma sapan bir şeyler diyeceğim. Umarım ya, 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 kanalı yapan kişi, ya, ne kanalı lan? Takımı yapan kişi beni atmaz. Zaten istiyorum çıkmak ya. Bu yüzden yapacağım. Ama Suudi'de çıkıyor maalesef. Ama nasıl bulabilirim? Acaba ben Galatasaraylıyım ya. Şu birinci olarak kulübe girip, girip dağıtsam mı lan? Ee, öyle <laughs> diyeceğim ki arkadaşlar Galatasaraylı olanlar hemen toplansın. Lan ama ben yendim. Ağlama lan. Tek defa daha ağlıyorsun. Lan ben zaten dördüncüyüm şimdi. Üçüncüyüm. Cimbom adlı biri. Nadarini mahma, aritini mahma, redarini mahma. Ey böyle reklamın an neyse. Sizleri kurtarmam lazım. Ya ya. Ne oldu? Ne oldu şu an ekran? Lan. Aa, oyuna yeniden giriyoruz. Ah. Dur ben oyuna komple girince. Tamam geldik. Hadi bakalım. Karakterleri yükselttim. Herkes çıktı. Keşke dağıtabilseydim. Arkadaşlar. Pazar günü umarım müsait olurum da pazar günü eğer ulan ne eğer eğer ya eğer bu videoya yirmi like gelirse hmm, ne yapıyorum? Kendi takımımı dağıtıyorum. Neden pazar günü? Belki olurlar, sabah yapacağız. Şu an akşam yani uykusu var. O yüzden. Tamam anladık be kardeşim. Hadi. Kral forvet. Bazı bana abi demeyin. Abi demezseniz mutlu edersiniz. Abla deyin. Ben kızım. Zaten o şeyden de nasıl diyelim? Sesinden. Adını söylüyorum tabii ki de. Adım Ece, bilmeyenler için. Of. Bazı arkadaşlar annem bana bir tane kamerasını verdi. İşte onu telefonuma bağlarım falan, şey yaparım. Böyle video falan çekiyorum. Şu an çantamda çünkü kameranın şarjını almayı unutmuşuz. Bir de pili yok. Ka şeyi de var. Annem hediye etti tabii ki. Ee, neydi lan? Hatırlayıcı bir tane kartları var ya bunun. Bunları. İşte onu. Yarın sabah gösteririm. Lan. Oha lan. Ne oldu? Seviye atladım. Her zamanki böyle. Ha, ben şey güçlendirdim. Hallandı da alacağız. Ha. O yüzden. Lan. Bir dakika, ne oldu? He. Ah, kart toplayacağız değil mi? Dur dur, bunun değişmesi. Oha amına. Genç yıldızın. Bu şey. Kral forvet. Oldu. Ne hızlı değil, böyle bir şey. Bu. Tamam lan. Anladık be kardeşim. Ha. Şey, bu ne lan? Tamam tamam anladık kardeşim. Kardeşim anladık gözünü. Sonra bunun dönüşmesi güzel. Ama ben bunu seviyorum. Özel de var lan. yirmi dokuz T L. Alayım ya. Yok, ben Free Fire elması aldım. Yani yolcu. Yani bu benim favorim olabilir yani. Bunun Vampirim. Neyse sakin. Bir, bir, bir de bu. Kedi kuyruğunu ben seçiyorum ben de. Çünkü benim bir tane peluşum vardı ya, oyuncak yani. İşte onu, o da sarı. Hadi bakalım maça başlayalım. Bu son maç. Sonra bilmiyorum yani ne yapacağım. Free Fire oynuyorum. Bu arada ben de YouTube izliyorum. Haberiniz olsun. Öyle değil. Hadi bakalım. Hop. Hop. Çok şanslısın. Yanlış söylüyorum lan sen. Lan. Lan. Kalede. Hop. Tamam tamam. Hop. Hop. Lan. Neyse ilk dibinde koy. Hop. Allah. Oha. Ayağımın altı. Hmm. Hop. Balık. Lan. Hop. Ha. Çok şanslısın. Evet, çok şanslısın. Al bakayım. Ama bu sefer zamanları geldi. Ha ha ha. Adamı delirteceğim, delirteceğim yerinde. Duruyorlar. Neyse bu olsun, yazıktır. Yazıktır, günahtır. Ancak böyle, böyle. Gol. Gol yapmam lazım yoksa eşit eşit. Tamam. Rahatım ben ya. Oğlum süre bitiyor süre. Tamam altıncıyı. Eğer kol bozuk sanki şey kullandım. Sanki ben şey kullanmışım ya. Şu neydi lan onun için? Güçlerini ben kullanmışım. Evet. E inandık kol bozuk. Ben de dedim ya. Hmm. Lük lük lük.
Bu arada arkadaşlar imkansız bir şey. Kesin hiç olmaz, imkanı bile yok. Eğer elli abone olursak yüzümü göstereceğim. Yemin ederim. Evet. Kur'an çarpsın. Zaten imkansız ki bu. Ya on bir abone oluyorum ya da on abone falan, beş abone falan. Tabii ki de. Niye turnuva bilmem ne bilmem ne. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ödül alalım bari. Ödül alalım lan. İki tane abi. Neden atmadım bilmiyorum. Ha tamam. Hı, no. Umarım iyidir sesim. Hadi be. Beş tane çıksın, beş tane. Yeah. Son kez de şunu canlandırdan zere. Birisi bak şimdi benim diyeceğim şeyler de var. Bak, bu Haaland. Haaland. Muhammed Salah. Bu ee, Ayşe alıyorum lan. Lan. Elmasım. Elmasım var mı? Hmm. Param eksikti ama elmasım var. Alıyorum lan. Sadece bir tek. Yeah. Ne düşük? Niye arttırdın lan? Dört elmas vermem o kadar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.